Kong sesiyle birlikte mücadele başladı sevgili izleyiciler. 12 rauntluk ağır siklet maçı başladı. Onlar üstü bir meydan okuması vardı David'in. Buna karşılık verdi Tony Bellew ve ağır siklete çıktı. Bu karşılaşmayı yaptıktan sonra tekrar şampiyon oldu. WBC'deki 91 kilo maçlarına devam edecek. Sol direkt geliyor. Sol koşe savurdu. Sol koşe. Tony Belif de sol koşeyle cevap verdi. İlk rounddaki tansiyona bakın sevgili izleyiciler. Mideye uzandı. Sol koşe geliyor şimdi. Arka arka yumruk girişimleri var. David te sol koşa vurdu. Tarihi karşılaşma. Rüya gibi maç. Bakalım kim için kabusa dönüşecek. Sağ koşe geliyor Tony Belif. Sağ vurdu, sol vurdu. Şimdi Devite'in üzerine gitmeye çalıştı. Aradan bir sol direkt kontra aldı. Tony Belöv. Devite'den uzaklaşmaya çalıştığını görüyoruz. Sol köşeye yedi Devite'den. Ardından bir tane daha geldi. Devite iki kez üst üste yakaladı. Arkasından bir sağ denedi. Artık dete çıktılar. Devite'in ayak kaydı orada. Şimdi sol koşe geldi. İkincisi, üçüncüsü. Tony Belöv üzerine gidiyor. Evertonlı boksör Sağ kroşeden kaçtı. Yakalanmadı bu kez. Sol direkler sürüyor. Sağ kroşe girişimi var. Tony Benuv'den. Ama devitey'den aradan bir yumruk geldi. Sağ geldi, sol geldi. İki tane, üç tane, dört tane. David A çok fena yakaladı Tony Benuv'u. Şimdi sağ kroşe geldi Tony Benuv'den. ...biraz dengesiz yakaladı... ...neredeyse düşürüyordu... ...Devite'yi... ...biraz daha yağ takıldı orada... ...sol direkt ...şimdi kontra yumruklar deniyor... ...Tony Beluf... ...Devite çok iyi kroşeler vururken... ...Tony Beluf ataklara katılmak istedi... ...ona karşılık vermek niyetinde... ...şimdi... ...şimdi orada yıkıldı Tony Beluf... ...knockdown yok... ...hakem knockdown yok diyor... Kafa kafaya bir çarpışma söz konusu sevgili izleyiciler. Enteresan bir pozisyon oldu. Devam ettiriyor. Devitey şimdi üzerine gitmeye başladı. Round'un ortasındayız. Tony Belli ve Devitey arasında adeta bir çarpışma bu. Devitey saldırıyor. Tony Belli arkasından. Kolt yumruklarla ve cevap vermek istiyor. Müthiş bir mücadele. O iki aranı da yer yerinden oynuyor sevgili izleyiciler. Ayakta durabilen kral olacak kral. Tony Bellew de bastırmaya başladı. Aynı şekilde David Tein üzerine gidiyor. Tony Bellew sallamaya başladı. David Tein zor durumda. İpleri sıkıştırdı. Tony Bellew ipleri sıkıştırdı. Bir knockdown değil daha kararı. 50 saniye var. Boşa sallanan bir yumrukta. Bir kez daha denge kaybı. David Tein ayakta durmaya hali kalmadı. Tony Bellew üzerine gidiyor. Altıncı rounddaki çarpışmaya bakın. Roundu tamamlarsa büyük iş. David Day iplerde zor durumda. Tony Beriv üzerine gidiyor. Everton'lı bir sağ kroşe. Bir de sol. Sağ geldi. David Day yıkıldı. Bu kez hakem sayıyor. Bu kez hakem sayıyor. Efsane imparator yerde. 10 saniye var. Tony benim üzerine gidiyor. Knockout mı geliyor sevgili izleyiciler? Bir tane daha vurdu. Saniyeler var. Round'u tamamlayabilecek mi? Tony bölümle ile Devitey arasındaki altıncı rahatlıklı mücadele. Bakın ne halde iki boksörde. Devitey sol köşesini savurdu. Arkasından yine Tony Bölüm'den sert darbeler geliyor. Devitey ringin etrafında ayakta tutulmaya çalışıyor sadece. Tony Bölüm bastırmaya devam etti. Londra'da o iki arada da Maça bakın. 7. rounddayız. Yine Tony Bellew'in baskısı. Hakem neredeyse araya girecek. Bir taraftan dışarıyı kontrol ediyor. Shane McGagan çok telaşlı bakışlar. Sol alt köşede bakın. Genç antrenörü. Sol direkler. Sol direk tekrar. 10 saniye var. Sağ kroşe David A. Bir sağ kroşe daha deniyor. Her şeye rağmen Şampiyon yine de ruhunu ortaya koymak zorunda tabii ki. Bakın Devitey köşesine giderken bu halde maalesef. Sol direk, sağ direk, sol kroşe. Bir sağ kroşe daha denedi. Net isabet olmasa da iyi bir ataktı bu Devitey'den. Sol direkler sürüyor sevgili boks severler. Sağ kroşe geldi. Sağ kroşe bir tane daha Tony Belüvden geliyor Aparkat tutmadı sol direkt Sağ kroşe Devite 9. altta durumu toparladı gibi Arka arkaya aynı anlatılan direkt yumruklar. Sağını uzattı Çok iyi yakaladı Devite Şimdi bel altı bir vuruş var Hakem araya giriyor ve süreyi durduruyor Sağ kroşe geldi şimdi Yumruk kombinasyonları. Şimdi David dışarıda. Hakem saymaya başladı sevgili izleyiciler. Hakem saymaya başladı. Ve havlu geliyor. Shen Mekak'ın havlu attı sevgili izleyiciler. Tony Belif 11. altta ringin dışına fırlattı. David Hay'ı mağlup ediyor. İşte bakın pozisyonlar. Arka arkaya darbeler. Ve David'in dışarıda kaldığı anlar. Çabucak toparlanıp içeri girdi ama yeterli sürede içeri girdi ama. Arkasından geri dönse de havlu geldi. Ve gerçekten dramatik anla bitti. Şahsi fikrim böyle bitmemeliydi. 12 round boyunca ayakta kalmayı hak etmişti David A, Çok büyük bir şampiyon. Efsane. Son 5-6 yılda sadece 3 round maç yaparak buraya gelip Tony Bellew gibi çılgın bir adamın karşısında 11 round ayakta kalmayı başarması da açıkçası çok çok önemliydi. Oh, victory. The Okay.